Kulina, Makbuş erkek olmanın daha rahat olduğunu söylüyor. Ben erkek mi olsaydım acaba?
Ay erkek bir bez bebek. Ay çok komiksin Nana. Hem kadın olmak bence o kadar harika bir şey ki.
Sana göre öyle tabii.
Ama erkek olsam Hakan'la şöyle erkek erkeğe sohbet eder, tüm düşüncelerini öğrenirdim.
Bu kız deli ayol Makbuş vallahi.
Hem de nasıl?
<laughs>
<laughs>
Bu Nana'nın istekleri hiç bitmiyor. Şimdi de erkek olmak istiyor. Daha neler? Ah Nana ah. Tuzun kuru ya. Böyle aptalca hayaller kurarsın tabii. Benim başımdaki bela senin başında olsa görürdüm ben seni. Of, yeteneğimi kaybettim. Panikten doğru düzgün düşünemiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Galiba paşa paşa sıradan bir ölümlü olarak dünyaya gitmeye razı olmak zorunda kalacağım.
Bu ne be?
Bir dakika, neden olmasın? Madem Nana erkek olmayı o kadar istiyor, bu konuda ona yardımcı olmalıyım. Bakarsın o arada ben de paçayı kurtarırım. <laughs> Tabii ya. Aferin kendime. Kendimle gurur duyuyorum. Bıcı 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 bıcı. Bıcı. <laughs> Hadi ama nerede bu iksirin formülü? Hah, evet işte burada. Bakalım yapabilecek miyim? Ama tek şansım bu. Hemen denemek zorundayım. Bakalım Nana erkek olunca kendini nasıl hissedecek? <laughs>
Kurşun asker. Kurşun asker. Ay nerede bunlar ayol? Ay içime bir kurt düştü şimdi. Kurşun asker.
Hah, evet. İşte tamam. Heh, eğer bu işe yararsa Kulina'nın bana kurduğu tezgahtan kurtulabilirim belki. Heh, kurşun asker bir şeylerden şüphelenmeden hemen yerime dönmeliyim.
Şoker! Şoker! Aa, ne oldu buna? Neden uyanmıyor?
Şoker! Şoker! Uyansana.
Hadi.
Hay aksi biraz kestireceğim deyip uzandı. O zamandan beri hiç kımıldamıyor.
Ay yoksa ona bir şey mi oldu?
Olmasın, olmasın.
Hadi Şoker. Uyan artık.
Aa, ne oldu çocuklar?
Şoker biraz kestireceğini söyleyip uzandı. Ama şimdi bir türlü uyandıramıyoruz onu.
Kulina ona bir şey olmamıştır değil mi?
Yok canım, maskaralık yapıyordur yine, şimdi kalkar. Şoker! Şoker!
Eyvahlar olsun. Hepsi başıma toplanmış.
Siz bana ne diye öyle bakıp duruyorsunuz? Ben bir şey yapmadım ki. Şimdi de suçu başkasının üstüne yıkmaya çalışıyorsun. Nereden belli?
Şoker!
Ah, ah.
Uyandı.
Ne var? Bir rahat uyuyamayacak mıyım yani?
Aa, ne bağırıyorsun canım? 40 saattir seni uyandırmaya çalışıyoruz.
Bizi çok korkuttun Şoker.
Kulina'nın bana yaptıkları yüzünden bunalıma girdim. O yüzden sürekli uyumak istiyorum, anladınız mı? Sürekli.
Aa!
Bu kabus bitince de uyanmak istiyorum. Aa!
Ay.
Peşinden gideyim mi Yüce Kulina?
Ay gerek yok. Ay bırakın biraz yalnız kalsın.